İstanbul Üniversitesi Psikoloji Dersi. Dikkat, sınavda çıkabilir. Klasik koşullanma olabilmesi için en temelde nasıl bir bağ olmalıdır? Doğal uyaran tepki bağı. Hava yarı karanlık iken gri görünmekte olan araba için şu beyaz araba benim denilmesi algılama sürecinin hangi özelliğine uygundur? Renk değişmezliği. Sınırlı birim miktarda bilgiyi kısa süreyle tutabilen bellek türü hangisidir? Kısa süreli bellek. Çalışma belleği kavramlaştırmasını ortaya atan araştırmacı kimdir? A. Baddeley. Temel algılama ilkelerinin önemli bir kısmı kim tarafından ortaya konulmuştur? Gestalt ekolü. Belleği kontrollü deneysel çalışmalarla ilk kez inceleyen araştırmacı kimdir? H. Ebbinghaus. Hangisi bilimsel etkinliklerin amaçlarından değildir? Buluşlar yapmak. Hangisi bir davranışın öğrenilmiş olmasının ölçütlerinden değildir? Doğuştan gelmesi. Algısal örgütleme <clears throat> pardon, algısal örgütleme ilkeleri neyi açıklar? Duyusal bilginin beyindeki organizasyonunu. Operant edimsel koşullanma ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Davranış doğal bir uyaran, uyaran tepki bağını içermelidir. Duyusal malumatların oluşturduğu karmaşık ve çok boyutlu girdiyi anlamlı örüntüler olarak yorumlama aşağıdakilerden hangisini tanımlar? Duyumsama. Göz, e, gözlemlerin güvenilirliği artırmak için hangisine gerek yoktur? Gözlemcinin çocuğu yakından tanıması. Koşullanma prensiplerine dayanılarak geliştirilen tedavi tekniğinin adı nedir? Psikanaliz. Aşağıdakilerden hangisi psikolojinin uygulamalı alanlarından biridir? Psikolojik danışmanlık ve rehberlik. Hangisi ölçme araçlarının ölçme düzelli, düzeylerinden değildir? Oranlı ölçümler. Bir kişide bir duyum yaratmak için gerekli minimum fiziksel enerji şiddetine ne denilir? Mutlak eşik. Aşağıdakilerden hangisi psikoloji araştırmalarında kullanılan yöntem türlerinden değildir? İstatistik, istatistiksel. Derinlik ve uzaklığı algılamak için hangi ipuçlarından yararlanmalıyız? Renk değişmezliğine. Araba kullanma, köfte yapma, resim yapma gibi etkinliklerin işlem sıralarını hangi eylemlerin hangi düzen içinde yapacaklarına ilişkin bilgileri kapsayan bellek türü hangisidir? İşlemsel bellek. Doğayı anlayabilmek için istemli araştırma yöntemlerinin kullanılmasıyla biriktirilmiş tutarlı, güvenilir ve akılcı, e, akılcı bir sistem kurma ve yöntem oluşturma çabası hangi kavramı tanımlar? Bilim. Hangisi bilimsel bir bilginin özelliklerinden değildir? Kişilerin kanaat ve inançlarının ürünü olması. Çoktan seçmeli testlerin açık uçlu sınavlardan daha kolay olmasını bellek süreçleri açısından nasıl açıklayabiliriz? Hatırlama başarısının tanıma başarısından yüksek olmasıyla. İki değişken arasında ilişki bulunması dondurma satış miktarı ve denizde boğulan insan sayısı gibi aralarında neden sonuç bağı olduğunu gösterir mi? Göstermez. Tren yolunun yanında bir evde oturan insanların bir süre sonra trenin geçtiğini fark etmemeleri hangi süreçle ilişkilidir? Duyusal. Duyumsanan fiziksel enerjiyi sinir sistemine kullanılabilir elektrokimyasal enerjiye dönüştüren yapımız hangisidir? Nöronlar. Türkiye'de ilk psikoloji laboratuvarı hangi yılda ve nerede kurulmuştur? bin dokuz yüz otuz altı yılında İstanbul Üniversitesi'nde. Aşağıdakilerden hangisi psikoloji araştırmalarında kullanılan yöntem türlerinden değildir? İstatistiksel. Birini sorduğumuzda Rize köylerinde ve R M Hastanesi'nde söylenen çaya gitti ifadesini farklı anlamamamızı sağlayan hangisidir? Kültürel ve bağlama bağlı algısal seçicilik. Yaşlılarda sık görülen hiçbir şeyin eski tadının kalmadığı şikayetinin kaynağı nedir? Tat hücrelerinin sayıca azalmaya başlamasıdır. Bellek ile ilgili hangisi doğrudur? Bellek hatıralarımızın depolandığı bir yerdir.
Bu dersin de sonuna geldik. Bundan sonraki derslerin devamını takip edebilmek için e, Sanal Dershane YouTube kanalımıza abone olun ve beğendiyseniz de beğen butonuna basmayı ihmal etmeyin. Sınavlarınızda başarılar.